Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamızda bir tane çay bardağı modelleyeceğiz. Öncelikle Create Sketch'e tıklıyoruz ve bir yüzey seçiyoruz. Ben sağ yüzeyi seçtim. Evet, sağ yüzeyi karşıma aldım arkadaşlar. Şu şekilde orijin noktamızdan çizimi yapacağız. Bardağımızın alt tarafını çizmek için line komutuna tıkladım. Şu an line komutu seçili. Buradan 20 milimetre boyutunda bir çizgi attım. Bakın bu şekilde 20 milimetrelik bir çizgi attım. Daha sonra da bardağımın modelini yapacağım. Şöyle yan modelini yapacağım. Spline kısmına geldim. Burada tıkladım spline'ı. Bir şöyle bir kere tıkladım. Bir kere daha tıkladım. İstediğiniz kadar tıklayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Üçüncü defa tıkladım. Şu şekilde bitsin. OK dedim arkadaşlar. Birinci aşamayı bitirdim. Şu an hala komuttayım. ESC tuşuna basıyorum. Komuttan çıktım arkadaşlar. Bu bardağın modelini değiştirebiliriz. Mesela şu an herhangi bir komutta değiliz. Herhangi bir noktaya tıklayıp arkadaşlar bunu ileri geri alabiliriz. Yani bardağın şeklini beğenmediyseniz istediğiniz gibi düzeltebilirsiniz. Şimdi offset yapacağız. Offset'te bir et kalınlığı vereceğiz. Sonuçta camın bir kalınlığı var. Biz de bu kalınlığı vermek için arkadaşlar offset yapacağız. Burada bizim alt tarafta bir çizgimiz var. Bir de burada eğimimiz var. Offset diyorum arkadaşlar ve çizgimi tıklıyorum. Çizgimi tıklayınca arkadaşlar offset çıktı. Tabi dışa doğru çıktı. Ben buradan içe doğru çekiyorum bu şekilde. Yaklaşık olarak bakın şurada kalınlığı gösteriyor. -1 değerini klavyeden giriyorum. -1 diyorum. Ve Enter'e basıyorum. Şurada bakın offset'im penceresi geldi. OK'ye basıyorum. Offset'i bitiriyorum. Burada OK'ye basmazsak Enter'de basabilirsiniz. Evet, Enter'e bastım ya da buradaki OK'ye bastım. Bitirdim. Şimdi bunu 3 boyutlu hale getirmek için arkadaşlar öncelikle kapalı bir çizim olması gerekiyor. Bu kapalı çizimde yine line kısmına geliyorum. Buradan burası açık şu an. Uç tarafı açık biliyorsunuz. Burayı kapatıyorum. Bak sadece burayı kapattım. Birinci kısım bu. İkinci kısım ise üst taraf. Üst tarafa da geldim arkadaşlar. Bu şekilde birbirine bağladım ve bir kapalı zaten rengi değişti görüyorsunuz. Mavi oldu. Şimdi işlem bitti mi? Bitmedi. Arkadaşlar bu köşeler çok sivri. Bu köşeleri biraz yuvarlatmamız gerekiyor. Nasıl yaparız bunu? Burada fillet komutu var. Fillet komutuna tıkladım. Bakın seçtim. Geldi bu noktaya tıklayınca bakın bir yuvarlatma oldu. Bakın şu şekilde yuvarlatabilirim. Biraz da burayı yuvarlatayım arkadaşlar fillet'le. Burayı tabi biraz fazla yapmışız. Biraz hemen düzeltelim bunu. Ctrl Z diyelim. Geri alalım. Ctrl Z'li geri alabilirsiniz arkadaşlar. Hafiften bir trim yaptık. Şurayı da trimleyelim. Evet, şu şekilde iki tarafı da trimleyebildik. Çok fazla trim yaparsak pardon trim diyorum. Çok fazla fillet yaparsak bir tarafı öbür tarafta yapacak yer kalmıyor. O yüzden böyle bir hata veriyor. Bakın burayı da yuvarlattım. Bu şekilde trim yaptım. Ondan sonra OK'ye bastım.
Enter'e bastım. Ve işlemi bitirdim arkadaşlar. Şu an bu köşeyi yuvarlattım. Bakın profilim burada hazır. Bir profil hazırladık. Bakın görüyorsunuz. Profil hazır. Artık şu an sketch'i bitirebiliriz. Çizim bitti. Çizimle işimiz kalmadı bizim. Şu an birinci aşamayı hallettik. Çizimi bitirdik. Şimdi arkadaşlar bunu revolve komutuyla 3 boyutlu hale getireceğiz. Revolve komutu neydi arkadaşlar? Bakın şekilde de görüyorsunuz. Bir eksen belirliyoruz. O eksen etrafında çevrilerek bu şekli çevirerek bir şekil oluşturuyor. Revolve'ye basıyorum revolve'ye. Revolve'ye bastığım anda zaten tek bir çizim olduğu için otomatikman bunu seçti. Yani profil olarak seçmemiz gerekiyor ama zaten profili seçti. Bize ne istiyor peki burada? Bizden axis istiyor. Yani bir tane eksen istiyor. Eksen. Ben de geldim buraya. Diyorum ki bu dikey ekseni seçiyorum. Bakın geldim. Dikey ekseni seçtim. Dikey ekseni seçince otomatik olarak şeklimi oluşturdu. Ben burada herhangi bir şey yapmıyorum. New body işareti zaten burada. New body. OK'ye basıyorum. Evet. Birinci aşamayı hallettik arkadaşlar. Birinci aşamada bardağımızı hallettik. Burada küçük hatalar çıkabilir. Önemli değil. Bize de çıktı. O hatalara bakarak düzeltebiliriz arkadaşlar. Çizim yaparak hataları en aza indireceğiz arkadaşlar. Bir de alt tarafa bir tabak yapacağız. Aynı yöntemle bir çay tabağı da yapalım. Create Sketch'e tıklıyorum. Bakın burada işlem bitirdim. Birinci aşamayı bitirdim. Şimdi başka bir parça yapacağım. Create Sketch diyorum tekrar. Yine aynı yüzeyi seçtim. Bu parçayla bağımsızım ben şu an. Geldim buraya arkadaşlar. Yine orijin kısmına geldim. Bu sefer orijine tıkladım ve 30 santimlik bir düz çizgi çektim. Bu benim bardağımın çay tabağının alt tarafı olacak arkadaşlar. 30 mm yaptım. Ondan sonra yine spline kısmına geldim arkadaşlar. Buradan tıkladım bir kere. Bir de buraya tıkladım arkadaşlar. Şuraya bir yere tıkladım. Bir kere tıkladım ve OK'ye bastım. Bir tane. Tek bir tık yaptım arkadaşlar. OK'ye tıkladım. Sonra komuttan çıktım. Yani çizimi bitirdim çünkü. Çizimi bitirdim, ayar yapacağım. Şu an hala komutta. ESC tuşuyla komuttan çıkıyorum. ESC tuşuyla komuttan çıkıyorum. Bakın finish sketch demiyorum. ESC tuşuna basıyorum. ESC tuşuna. Ve komuttan çıktım. Şimdi ben buradaki tutmaçlarla arkadaşlar bu eğri çizgimi düzelteceğim. Bardak biraz çay tabağı biraz eğimli olsun diye. Şu yeşil noktaları tutarak arkadaşlar çizimi bu şekilde eğimi ayarlayabiliyorum. Bakın. Şöyle bir ayar yaptım. Bir de buraya geldim. Bakın şuradaki tutmacı ayarladım bu şekilde. Şöyle olsun. Bu yeşillerle arkadaşlar, yeşil tutmaçlarla eğimi ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde bir ayar yaptım arkadaşlar. Şöyle bir eğim olsun dedik. Şöyle biraz da şöyle olabilir. Evet. Yeter bu kadar. Şimdi sıra offset kısmında arkadaşlar. Yine bir et kalınlığı vereceğiz. Offset dedim ve bu çizgiyi seçtim.
Bu sefer dışa doğru verelim. Bakın bardağımızın içine girmesin. Dışa doğru verelim. İçe doğru versek de bir şey değişmiyor. Ne olur en fazla parçayı aşağı doğru kaydırırız biraz. Hiç sorun değil. Dışa doğru 1 milim zaten verdi otomatikman. OK'ye bastım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bunu kapatacağız. Kapatmazsak neydi arkadaşlar? Çizimi kapatmazsak 3 boyuta çeviremeyiz. Kapalı olacak. Açık bir yer olursa asla ve asla 3 boyutlu hale gelmez. Line kısmından başlangıç kısmını kapattım. Yine line kısmından en son kısmını kapattım. Evet, şu an kapalı bir ortam oldu. Ama burası yine sivri. Bu sivriliği nasıl yapacaktık arkadaşlar? Fillet komutuna tıkladım. Fillet komutuyla birazcık böyle bir yuvarlak verdim arkadaşlar. Hafiften verelim şöyle. Biraz aşağı doğru çekerek halledebilirim. Tekrar buraya da tıkladım. Yine fazla oldu bu. Yine yapmıyor arkadaşlar. Ctrl Z'ye alalım. Ctrl Z ile tekrar yapıyorum. Fazla yapmayalım bunu. Şunu yapalım. Evet, şimdi yaptık. Biraz da çektim. Evet, şöyle yapalım. Evet, tek biraz yaptım. Yuvarlak yaptım. Şimdi OK'ye basıyorum ve bitirdim. Burada yuvarlak hale getirdik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Yine aynı işlemi yapacağız. Yine revolve yapacağız. Finish sketch yapıyoruz. Öncelikle çizimden çıkıyoruz. Çizimdeyken 3 boyuta hale getiremiyoruz. Finish sketch diyoruz arkadaşlar. Bitirdik. Evet, elimizde bir tane çizim var. Bunu şimdi çevireceğiz. Revolve komutuna tıklıyorum. Benden ne istiyor? Benden hemen bakın şuraya bakacaksınız. İşaretli olan yer neresi? Eksen. Eksen seç diyor. Tabii ki ben gidip de buradaki ya da başka bir tane seçmem saçma olur. Bunu seçeceğim ki bunun etrafında dönsün. Bunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Burada ben eğer operasyonu, işlemi join dersem bu bardakla bütünleşik olur. Yani siz çay içerken bardakla beraber, tabakla beraber içmiyoruz değil mi biz? Bir tek parça halinde değil. Join olamaz. İmkansız bu. Bunu ne yapabiliriz? New body yapalım. Ya da new component ama biz şu an new body yapalım. Ayrı bir parça olarak algılasın. New body yapalım. New body yaptık. OK'ye bastık arkadaşlar. OK yaptık. Bakın şu an artık parçam bitti. İşlemler bu kadar basit arkadaşlar. Zor değil. Şimdi bunu isterseniz biraz renklendirelim. Ondan sonra çoğaltalım. Renklendirmeden çoğaltmak bizim işimizi çoğaltıyor. Tek tek vermek zorunda kalıyoruz ondan sonra. Öncelikle bu bitirdikten sonra, bu çalışma bitirdikten sonra renk vereceğiz. Bakın şu an biz tasarım kısmındayız. Şimdi başka bir sekmeye atlamamız gerekiyor. O da render kısmına. Burada render kısmında arkadaşlar burada appearance denen bir kısım var. Burada bir herhangi bir metal, cam, plastik artık madde neyse onu uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Tıkladığım zaman burada tıkladığım zaman appearance penceresi çıkıyor. Buradan benden şey istiyor. Yani bu madde ne olacak? Ben diyorum ki bardak olsun. Renkli bardak olsun. Şuradan bir renkli bir şey seçeceğim arkadaşlar. Bakın. Şuradan renkli bir şey seçeceğim. Glass medium color diyor. Cam, şunu gelip seçtim. Attım. Bakın bardağın rengi değişti. Şu alt tarafta şunu atıyorum arkadaşlar. Bakın bunun da rengi değişti. Şimdi şöyle bir şey var. Bu sahnede bu iki renk kullanılıyor diyor arkadaşlar. Bizim işimiz burada bitti.
Artık burada işimiz bitti. İki renk attık. Burada herhangi bir başka madde de atabilirdik. Buraya mesela metal de yapabilirdik ama şu an biz ona girmeyelim. Bu glass kısmından iki tane glass atalım. İstediğimiz glass'ı atabiliriz. Mesela bu alt tarafı daha saydam bir renk atabiliriz. Şöyle bir şey atalım. Evet. Attık. İki tane attık arkadaşlar. Daha sonra tekrar tasarım kısmına döndük. Artık bu cam oldu. Bundan sonra tasarıma devam edebiliriz. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bayağı cam oldu. Çoğaltma işlemini yapmak için arkadaşlar ikisini seçiyorum. Sağ tuştan copy diyorum. Sonra sağ tuştan paste diyorum. Evet, sağ tuştan copy, sağ tuştan paste deyince seçtikten sonra normal standart olarak kopyalıyor. Kopyaladı, şu an üst üste geldi. Bunları biraz kenara çekmem gerekiyor. Şuradan hafiften bakın şu oktan kullanıp şu oku kullanıp biraz şu şekilde çekiyorum. Evet. OK'ye bastım. Şimdi elimde iki tane. Evet arkadaşlar, şimdi bunları çoğaltacağız. Bunları çoğaltmak işlemi için arkadaşlar seçiyorum. Sağ tuştan copy diyorum. Sağ tuştan paste diyorum. Bazen bu işlemi birkaç defa yapmamızı istiyor arkadaşlar. Sağ tuştan çektim bu şekilde ve çoğaltma işlemini yaptık. Şu kadar yeter. OK dedim arkadaşlar. OK. Evet, şu an birinci işlemimizi bitirdik. 4 tane takımı oluşturduk arkadaşlar. Bir de buna bir ne yapalım? Tepsi yapalım arkadaşlar. Tepsi çok kolay aslında. Tepsi yapmak çok kolay. Yine bir çizim diyorum. Tekrar bir çizim diyorum. Ve bu sefer tabanı seçiyorum. Tabanı üst taraftan görüyorum. Tam bunu kaplayacak şekilde bir tepsi büyüklüğünde bir kare seçiyorum. Şu şekilde boyutları çok önemli değil. İstersek girebiliriz boyutlarına. Evet. Bir tepsi haline getirdim. Şimdi ben bu köşeleri yuvarlatacağım. Biraz fazla oldu bu. 25 yeterli. Evet. 25 yaptım. Yine bu köşeleri yuvarlatalım. 25 ile. 25 yuvarlattık. Yine şu köşeyi yuvarlatalım 25. Yine bu köşeyi yuvarlatalım 25. Evet. Birinci aşamayı bitirdik. Bundan sonra finish sketch diyorum arkadaşlar. Evet, bitirdik. Şimdi siz bu çizimde arkadaşlar bardakları hiç görmeyin. Biz şu an dikdörtgenle uğraşıyoruz arkadaşlar. Bardakları hiç görmeyin. Ben buradan extrude diyorum. Extrude. Zaten tek bir parça olduğu için otomatikman seçildi. Burada extrude kalınlığımı 10 mm giriyorum. Hadi 15 gireyim. 15. 15 girdim ama burada taper arkadaşlar. Taper'ı şöyle biraz tepsinin kenarları kenara doğru çıksın diyorum. Taper'ı 3 gireyim bakalım ne olacak. Evet, 3 yetmedi. 5 gireyim.
10 girelim. Evet, 10 girdim arkadaşlar. Burada bakın operasyon cut diyor. Hayır, bu cut değil. Bu yeni bir body. Operasyon yeni bir parça olacak. Cut dersek bu bardağımızın bir kısmını kesebilir. Şu an işlemimiz bizim kesme işlemi değil. Nedir? Yeni bir parça üretiyoruz. Yeni bir body üretiyoruz. Yeni bir body üretiyoruz. Evet, bu önemli, bakın bunu unutmayın. Yeni body dedim. OK'ye bastım. Ürettim. Şimdi bunun içini boşaltacağız. İçini boşaltma komutumuz neydi arkadaşlar? İçini boşaltma komutumda shell'de. Shell'e tıklıyorum. Shell'e tıklıyorum. Ve buradaki kutunun üst tarafını tıklıyorum. Üst tarafı açıklık olacak. Onu demek istiyorum. Tıkladım üst tarafı. Benden bir shell kalınlığı istiyor. Bunu 2 mm girelim. 2 mm. 2 mm OK'ye basınca bakın arkadaşlar. Shell yaptı şu an. Çok güzel bir şekilde tepsimizi oluşturdu. Tepsimiz alt taraftan çıkıyor. Niye? Aynı seviyede yapmışız. Bu tepsiyi biraz aşağı taşımamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl taşıyalım? M tuşuna basalım. M. Move tuşudur arkadaşlar. Gelip bu objeyi seçelim. Bu seçelim. Biraz hafiften aşağı indirelim. Bakın. Çok mu indi? Okey diyelim bir. Evet. Biraz havada oldu herhalde. İyi gerçi. Tamam. Evet. Hafiften aşağı indirdik. Buna da bir arkadaşlar şey yapalım. Renk verelim. Buna da bakır yapalım. Bakır. Tekrar tasarım kısmına gidiyorum. Render kısmına gidiyorum. Burada yine Appearance kısmına tıkladım arkadaşlar. Burada bakır yapalım. Şöyle eski model bir şey yapalım. Metal kısmına tıkladım. Metalde copper kısmına tıkladım. Eski bakırlar falan var şurada. Copper raw diyor. Bir tıklayalım bakalım ne olacak. Evet, fena değil, güzel. Şuradaki bakırlardan bir tane seçtim. Kapattım. Tekrar tasarım kısmına geldim. Arkadaşlar bakın. Şu an işlemimizi bitirdik. Bakır bir tepsimiz var. 4 tane de çay bardağımız var. Bu şekilde işlemimizi bitirdik arkadaşlar.